Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Düdük çaldı ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli doksanı görüyor. Durum iki sıfır. Kafasıyla vurdu. Havadan vuruş. Ağları deldi. Güzel bir kafa vuruşu. Savunmaya çekildi. Üstten gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Ayağının içiyle vurdu. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Aman Allah'ım, gol gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Maçı yarı... Gol geldi. Gol geldi. Maçı neredeyse koparttı. Alttan gol amaçlıyor. Kalesinde devleşti. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şansını üst taraftan mükemmel bir gol.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Kendi maalesef kendi kalesine gol attı. Ceza sahasına doğru. Top yerin bu kez kafayla gol geldi. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. İşte gol! İşte gol! Topu yavaşça yuvarlıyor. Alta doğru vurdu. Top ağlarda ve gol! Anlaşılan oyuncular süper güç. Maç şimdi üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden bir şut. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Artık kalan son kırk beş saniye. Topu sürerek ilerliyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Fark bir ve top ağlarda. Top büyütüldü. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler hala var. Yerden yuvarladı. Güzel çıkardı. Top, top direkten döndü. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Oradan golü var. Maç bitmek üzere. Bu şut gol olmalıydı. doksan saniye sona erdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top ilk tercihi süper güç oldu. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Güzel şut. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Kalede çok bekliyor. Hak fileleri havalandırdı. Direğe çarptı. Taraftar akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Allah'ım gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. O nasıl bir şut? Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yerden gol peşinde. Maç çok hareketli. Bakalım kim atar? Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Maçın bitmesine otuz çift gol. Süper güçler hala var. Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Maçın bitimine on saniye kaldı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
مش طلع مع حد، طلع مش طلع مع حد، طلع مع حد.
Yap, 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 yapar şovunu Enes.
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim, kış derliyor.